Var sunar. Gol var sunar.
Herkese iyi akşamlar sevgili Galatasaraylılar ve sevgili Haber bin dokuz yüz beşin çok değerli izleyicileri. Yine yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Evet, Galatasaray uefa Avrupa Ligi'nde Tottenham'ı üç iki mağlup etti ve uefa Avrupa Ligi'nde yoluna devam ediyor. Namağlup bir şekilde hem ligde hem de Avrupa'da namağlup yoluna devam eden bir Galatasaray var. Bizler de bu akşam maça dair önemli notlara değineceğiz. E, canlı yayın yapmak istemedim çünkü Fenerbahçe maçını büyük ihtimalle izleyeceksiniz. Ben de bir on dakikalık bir videoyla şöyle maçı bir konuşmak istiyorum. Eksilerimiz var, artılarımız var. Bunları masaya yatıracağız. Sizin de yorumlarınızı merak ediyorum. Aşağıda yorumlar kısmına fikirlerinizi yazmayı unutmayınız. Aynı zamanda beğenmeyi ve abone olmayı unutmazsanız seviniriz. Bu güzel günün hatırına beğenilerinizi ve aboneliklerinizi bekliyoruz. Teşekkür butonumuz da aktif. Evet, Galatasaray turnuvanın favorilerinden Tottenham'ı adeta yenerken bir futbol dersi vererek yendi. İlk altmış beş dakika boyunca sahada rakibini silip süpüren bir Galatasaray vardı. Daha sonraki süreçte adeta Galatasaray'ın yavaş yavaş yorgunluk belirtileri vardı. Biz bu akşam ilk yetmiş dakika diyelim biz buna bir Münih maçı izledik. Bir Manchester United maçı izledik aslında. Münih maçında da bu şekilde oynayan Galatasaray ama gol atamayan bir Galatasaray vardı. Bu akşam Münih karşısındaki futbolunu oynayan ve aynı zamanda skor üreten bir Galatasaray vardı. Ve bunu skoru, skoru üretince o topu üç direğin içinden geçirdikten sonra neler olabileceğini biz bu akşam gördük. Galatasaray tüm dünyada ses getiren bir galibiyet elde etti. Hem İngilizlere gözdağı verdi, hem Ali Sami Yen Spor Kompleksi'nin cehennemini adeta Tottenham'a bu akşam yaşattı arkadaşlar. Bu akşam Galatasaray ön alan baskısını harika yaptı ve dönen toplar özellikle de maçtan önce uyarmıştık. Ön alan baskısından sonra savunma arkasına atılan toplarda Galatasaray'ın dikkatli olması gerektiğini dile getirmiştik. Dikkatli oldu. Birkaç tane pozisyon vardı. Bunlar tabii ki maç içerisinde olan pozisyonlardı ama ben burada özellikle uzun toplarda, birebirlerde, Tottenham'ın pozisyonlarında duvar kesilen, bu nasıl bir duvar biliyor musunuz? O Berlin duvarından daha sağlam, yıkılmayan bir duvar. Tottenham'ı adeta pişman eden, siz beni satarsanız ben de bunu yaparım diyen bir Davinson Sanchez vardı. Bu akşam ne olursa olsun belki Osimhen attı, belki Icardi attırdı, Mertens attırdı, Yunus attı, attırdı. Ama bu akşam bana göre maçın en iyisi Davinson Sanchez'dir. Galatasaray bu akşam üç puan aldıysa en büyük paylardan bir tanesi bence Davinson Sanchez'tir. Tottenham'ın her pozisyonunu kesti. Havadan, karadan, denizden veya havadan hepsini kesti Davinson Sanchez. Hiçbir şekilde pozisyon bırakmayan bir Sanchez vardı. Rakip ceza sahasında otuz sekiz kez topla buluşan bir Galatasaray'dan bahsediyoruz. Tottenham ise Galatasaray'ın ceza sahasında on iki kez, Galatasaray pardon kırk kez buluşmuş. Bak kırk kez Galatasaray rakip ceza sahasına girmiş. İsabetli şut ona üç Galatasaray'ın üstünlüğü var ama toplam şutta yirmi sekiz tane şutu var Galatasaray'ın. Bakın arkadaşlar, çok şut çekmektense doğru şut çekmenin ne olduğunu biz bu akşam aslında Tottenham'da gördük. Tottenham beş şut çekiyor, üçü isabetli ve ikisi gol. Galatasaray yirmi sekizde on isabetli şut tutturuyor ama üç golü var. Yani aslında bazı yerlerde bazı futbolcularımızın gereksiz şut çektiğini söyleyebiliriz. Özellikle de ikinci yarının ilk on beş ile altmışıncı ara-, dakikası arasındaki o on beş dakikalık süreçte Galatasaray adeta şov yaptı. Tottenham'a göz açtırmayan, yani orada, e, belki de beş tane net gol pozisyonu gitti. Barış'ın, Icardi'nin, e, Osimhen'in, Yunus'un keza bu pozisyonlardan ikisi gol olsaydı biz bu akşam belki de altı yedi birlik bir maç sonu görebilirdik. Tarihi bir fark görebilirdik. Ali Sami Yen'de bir tarih yazılabilirdi. Orada biraz futbolcularımız biraz cömert davrandı. Biraz da şanssızlıkları, biraz da kalecinin üstüne gitmesi. Mesela Osimhen'in bir tane, e, şutu var. Ayağıyla çıkartıyor kaleci. Keza Yunus'un mükemmel bir şutu var, gelişine vurdu yine kalecinin üstüne giden. Çok iyi pozisyonlar vardı, e, ama, e, gol olmayınca olmuyor. Sonu güzel oldu sonuç olarak ama bunlar olsaydı, yani bu, e, elli altmış ile kırk beş dakika arasındaki on beş dakikalık süreçteki o pozisyonlar gol olsaydı bambaşka şeyler konuşabilirdik. Tabii ki Galatasaray'ın, e, bu cömertliğini biraz daha aşağı çekip daha net gol pozisyonlarıyla ve gollerle gitmesi lazım. Bakın ikili mücadeleye bakıyorum. altmış ikiye kırk yedi üstünlük. Bir maçı kazanmak istiyorsanız her kulvarda üstün olmanız lazım. Korner sekize sıfır. Yahu rakibe korner çektirmiyorsun ya. Kullandırtmıyorsun pardon. Ya Tottenham İngiliz devi bu turnuvanın favorisi olarak gösteriliyor. Kim bunu gösteriyor? UEFA gösteriyor. Bakın size bir şey söyleyeyim mi? Yarından itibaren bu turnuvanın, turnuvanın favorisi listesi güncellendiği zaman Galatasaray bir numara olur. Tottenham bir numaraydı. Galatasaray Tottenham'ı yendi. İlk üçte yer alır. İlk üçte yer alır. Turnuvanın favorisini yeniyorsun. Hem de böyle ezici bir üstünlükle yeniyorsun. Orta otuz tane orta yapmış Galatasaray. iki tane orta yapmış Tottenham. otuza iki. Ha, otuza iki ama, e, isabet oranı yine on. Şimdi, e,
Gol var sunar.
Konuşacağımız e, eksi notlarımız var tabii ki. Bir tanesi mesela e, bunları bu arada söylerken hani kazandık hali eleştiri yapıyor gözüyle bakmayın. Mutluyum. <coughs> Gerçekten de çok mutluyuz. Yani o kadar mutluyuz ki nasıl diyeyim sizlere, kelimelerimizin belki de yetmediği noktadayız. Ama e, sevinirken de e, bazen kazanırken de eksilerini görüp ders çıkartman lazım. Galatasaray her zaman bunu yapmıştır. Yapmaya da devam edecektir. Şunu söyleyeyim, Galatasaray'ın o savunma arkası atan toplarda e, Richardson mesela bu akşam olsaydı daha tehlikeli olabilir Tottenham. Forvetleri sakatlıktı, Brezilya forvetleri. Burada biraz daha Galatasaray dikkatli olabilir ama hani yapacak bir şey yok. Abdülkerim'le e, Kaan Ayhan biraz ağır kalıyorlar. Mükemmel bir iş çıkardı Kaan'la Abdülkerim Bardakçı ama uzun toplarda işte Sanchez farkını ortaya koydu biraz. E, ikincisi Okan hocamızın birazcık yine e, oyuncu değişikliğine geç kalması. Yani Tottenham geliyorum dedi. Takım altmış beş dakika boyunca pres yapmış. E, bir sürü gol kaçırmış. Git gel yapan Yunus Barış git gel yapıyor sürekli. Artık düşmüş takım. E, bir hamleyle, yani bir iki hamleyle orada takımı biraz daha güçlendirebilirdi fizik güç anlamında ama Okan Hoca'nın beklemesi bence takımı orada büyük zarar verdi ki Tottenham'da zaten golü attığında ikinci golü Yunus ve Sara'nın hataları var. Şimdi niye Yunus ve Sara'nın hataları var diyeceksiniz. Asisti yapan futbolcu e, iç koridordan bizim yani Galatasaray'ın ceza sahası içerisine boş koşu yaparken Sara'nın arkasından gidiyor. Sara arkasındaki futbolcu yorgun, yorgunluk yani hak veriyorum ben futbolculara. Çünkü çok koştu, çok yıprandı Sara'yla Yunus Akgün. Bırakıyor. Yunus da o futbolcuyu bir yere kadar kovalayıp bırakıyor bir yerden sonra. Artık hani pes ediyor Yunus Akgün orada ve futbolcu e, aldığı pasta asist yaparak e, orada gole katkı verdi. Yani orada dirençli bir Yunus veya Sara veya bir başka Berkan veya Jelert olsaydı bu kadar rahat gol atamayabilirdi e, Tottenham. Orada tabii ki dediğim gibi Sara ve Yunus Akgün'ün yorgunluk belirtileri e, ikinci golü engelleyemedi ama Okan Hoca'nın biraz daha dikkatli olması gerektiğini düşünüyorum. E, bunun dışında bakın şunu söyleyeyim. Sanchez, Barış, Yunus, Sara hepsi en az elli milyon euro. Kardeşim bugün Sara'nın çıkardığı işi Brezilya milli takımında bir tane adam çıkartamaz. Ne söyleyeyim. Barış Alper son on dakika hariç yorgundu. Hak veriyorum. Pas veremediği yerler vardı. E, şut çekerken çok cılız kaldığı yerler vardı ama yorgundu. Çok yoruldu çünkü. E, Barış Alper abi bugün prime günündeydi. Yunus Akgün. Bu Yunus Akgün'ü koy Barça'ya oynar abi. Bak, koy Barça'ya oynar. Koy Münih'e oynar. Sanchez. Abi bugün Real Madrid'de koy. Tertemiz oynar. Sanchez, Sara, Barış, Yunus dört futbolcu paket iki yüz milyon euro abi. elli milyon. on beş, yirmi, otuz yok abi. Bu akşam resmen vitrine çıktılar. Sanchez, Sara, Yunus, Barış bu akşam vitrine çıkmışlardır. Hepsi en az elli milyon euro. Evet, gelelim Mauro Icardi'ye. Aslında e, moralimizin birazcık da Bir tarafımızın buruk ve e, moralimizin kötü olmasının nedeni ise Mauro Icardi. E, biliyorsunuz sakatlandı. Yani şans işte, Okan Hoca Icardi'yi çıkartıp Osimhen'i oyunda tutsa e, belki bu sakatlık olmayacaktı ama işte bazen olacakların önüne geçemiyorsun. E, bu bir tercih meselesiydi. Okan Hoca'ya buradan tabii ki şey yapmıyorum, kötülemiyorum. Yanlış anlamayın. Bu hani şey anlamında söylüyorum işte, şansın, nasibin ne olduğunu söylemeye çalışıyorum. Yani Okan Hoca Icardi'yi çıkarsaydı acaba bu sakatlık olmayabilirdi ama e, keşke Icardi'yi çıkarsaydı diyoruz şu anda ama tabii ki bu e, bizim göreceğimiz bir iş değildi. E, talihsiz bir olaydı. Keşke olmasaydı. İnanın e, bütün futbolcular çok üzüldü. Okan Hoca çok üzüldü bu pozisyona. Çünkü takım tam ritim yakalıyor. Birine biri sakatlanıyor. Bir Osimhen sakatlandı. Bir e, İsmail Jakobs sakatlandı. Bir işte Icardi şimdi sakatlandı. Şimdi Icardi'nin yarın bir M R'ı çekecek arkadaşlar. Orada dizlerinde, e, dizinde bir problem var. Hani bir iç bağlarında bir e, yırtılma e, şüphesi var. Umarım e, bu şüphede kalır. Yarın M R sonucu e, belli edecek. Ama Samsunspor maçında olmayacak. Onu söyleyelim. Milli ara e, şansımız var ama hani e, aldığımız bilgiye göre yani Icardi'nin e, dört altı hafta kadar sahalardan uzak kalmasını bekliyoruz. Yani bu dört altı hafta arası da birazcık evet maalesef e, uzun bir süreç. Tam takım rit- ritim yakalamışken böyle bir problem yaşamak kötü oldu ama bir yandan da Jakobs'un dönmesi e, Galatasaray'ı mutlu edecek. Yine dörtlü savunmaya dönüp en azından tekli forvetle yedek e, Batshuayi ile devam edebilir gibi duruyor. Ama dediğim gibi yarın yani Cuma günü e, Galatasaray e, Icardi'nin dizinden bir M R çekecek ve bakacak duruma göre. Gelen bilgilere göre e, dört altı hafta gibi gözüküyor. Bu ön bilgi arkadaşlar bu arada. Hani e, kulüp içerisinden aldığımız bilgi işte e, iç bağlarda sorun olduğu konuşuluyor. Ama tabii ki e, tam sonucu M R verecek. Yani bu dört altı hafta uzayabilir, kısalabilir. Temennimiz kısalması. Yani uzaması durumunda bir anda morallerimiz alt üst olabilir. Takım çok iyi ritim yakalamıştı çünkü. Zaten Van'dan araya sinirliyiz. Neyse. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Lütfen çıkmadan önce beğenmeyi ve abone olmayı lütfen unutmayınız. Sizleri seviyorum. İyi ki varsınız. Köşe yazım golvar nokta com'da yayınlandı. Açıklama kısmındaki golvar nokta com'dan lütfen köşe yazımı okumayı unutmayınız. Hoşça kalın.
Gol var.